Merhaba arkadaşlar, Oyun Vakti kanalına hoş geldiniz. Ben Ufuk. Bugün sizlerle Hunger Games videosu çekeceğiz. Ve başladı. Koşuyoruz. İlk chest'imizi açtık. Oo. Çok iyi. Bazen oyunda arkadaşlar lag girebiliyor, lag girebiliyor olabiliyor. O yüzden yani chest'lerden her Minecraft'ta bulunabilen bir şey. Yani chest'i açtığında alıyorsun eşyaları, hemen geri gidiyor başkasına. Şu adamı almayı düşünüyorum. Surrender diye. Kesin adam içeride bir şey boşaltıyor ya da dolduruyor. Hemen şöyle arkasına girdiğimde yanlışlıkla chest'i açtım. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir hatayla öldüm. Evet, gördüğünüz gibi öbüründe chest açıldı. Birisinde ise lobby gibi bir şey açıldı. Evet, konuşma, sohbet yeri açıldı ve bu da çok kötü. Bakıyorum arkadaşlar, bazen yer olmayabiliyor. Onun için Skywars'e giriyorum. Bura evet starter diyor. Evet, yer yok göründüğü gibi, boşa gelmeyin. Şöyle bir, bir Skywars gibi böyle bir yere girelim. Önceki bölümlerde bir yere girdim arkadaşlar. Yani blok kırarak kişileri düşürmeye çalışıyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Blok kırarak kişileri düşürmeye çalışıyorsunuz. Evet, bu server full çıktı. Hemen şöyle şifremi girdikten sonra tamamdır. Evet, Hunger Games'in orası dolmuş. Gördüğünüz gibi. Şuraya mı gitsem? Şurada kimse yok. Evet, Lifeboat. Hunger Games girmek isterdim. Büyük bir hata oldu. Evet, Disable dedi. Evet. Evet, Skywars gördüğünüz gibi The Hunger Survivor Games. The Walls'a girecektim ama o da Decibels dedi ve attı beni. Bir de bunu deneyelim. Evet, girdi mi? Böyle donabiliyor arkadaşlar oyun. Bunun için özür diliyorum sizden. Yani bazen böyle donukluk yaşıyor. Evet, yükleniyor. Arkadaşlar hasta olduğum için sesim kötü gelebilir. Özür dilerim. İlk videomda PlayStation üç çekmiştim kuzenim Furkan'la. Bu videoda tekim. Öbür videolarda yine Hunger Games gelebilme olasılığı yüksek. Yani PlayStation'da da oynayabilirim Hunger Games'i.
Denemedim. Denemeyi düşünüyor muyum? Belki. Evet, M C S G, M C S G'de oynamayı elbette düşünürüm yani. Bu arada ilk defa buraya görüyorum. Burası neresi? Bu arada ne yapıyoruz burada? Arkadaşlar ilk defa görüyorum burayı çünkü hep ben Skywars'a giriyorum. Yani buranın neredir? Oo, giderken attı beni. Nereye geçti? Burası neresi ya? Ne dedi az önce göremedim ya. Başlamak üzere mi acaba bilmiyorum. Nereye geldiysem artık giriş yapmamışımdır ben belki de. Evet. iki yüz kırk üç point dedi. Vay, iki yüz kırk üç pointim var. Point point yerine giriyor arkadaşlar. O biri yere patates atmış ama alamıyoruz. Hemen çıkıp şöyle şöyle bir Hunger bakalım. Bakalım bakalım. Yokmuş, o da yok. yirmi bir yirmi dört desem buna da girmedi. altı desem buna da girmedi. Nereye girdi o adam ya? Bir yere kayboldu ama. Giremiyoruz, yok. Ya beni Skywars'tan niye attı onu da anlamadım. Server full dedi. Doğru. Skywars ve server full dedi de. Skywars'ta attı beni ya. Spleef ilk defa duyuyorum. Araştırabilirim yani neyin nasıl olduğunu ve yine mi atacak? Evet, girdi. Ve evet, Skywars'tayım arkadaşlar. Her girdiğinizde Hunger Games şifrenizi istiyor sizden. iki yüz kırk point dedi yine. iki yüz kırk üç point dedi. Evet, şöyle Diamond. Merhaba. Çok karizmatiksiniz. Şuraya girelim. Evet, kapalı. Oo, bu nedir be?
Vay vay vay. Boşa mı düşüyor? Vay, her biri bir uçak. Her biri bir kanada mı gidiyor acaba? Ya ben şu kanada gitme ihtimalim yok. Bu arkadaş ha, doğru. Herkes bir kanada düşecek herhalde. Uçan kanada, sonra en hızlı olan şuradaki sesleri kapacak. Başlayacağım ben hemen hızlıca. beş, dört, üç, iki, bir. Hemen başladı arkadaşlar. Hadi hadi hadi, başlamadı bende. Evet başla. Burada daha yeni attı beni. Lag lag mı girdi? Evet yine atıyor arkadaşlar beni. Yürüyemiyorum. Evet attı beni. Böyle hataları olağanüstü sevmiyorum. Arkadaşlar deli ediyor. Birincisinde giremedim. İkinciyi düşünüyorum. The Walls. Skywars. Evet. Acilen şu arkadaşların yanına. Server doluyor arkadaşlar. Buna sebebini bilmiyorum. Bak dolu. Bak, Hunger Games de yok. Ne yapabiliriz? Tekrar bir Hunger Games'e bakalım. Olmazsa Skyway'e bakacağım. Evet. Ana baba günü gibi maşallah. Ne varsa dağılmışlar. Bakalım hemen bakıyoruz. sıfır yirmi dört yine yok. Boşa bekliyorlar. Şu The Walks'a mı? The Walls mı? Evet. Bir haftadır oynadığım oyunu The Walks diye okuyorum. Çok saçma. Atma be. Evet, ne oldu? Yine attı. Spliff'e girmek istemiyorum. Skywars tekrar deneyeceğim. Arkadaşlar. İnşallah olur. Arkadaşlar sizden yorumdan lütfen ama lütfen gerçek yani bilgisayardaki Minecraft'ta hayran haritası atmanızı dileyeceğim. Skywars full. Evet. Lehamam'dan Emre abinin skinini almış. Ya. Dolu zamanı mı buldun ya? Yemin ederim böyle iş olmaz. Al. Girdi mi girmez. Mutlu. Armor fırlıyor. Yok. Birazdan olması gerek. Burası da burası da mı? Burası dolu mu? Burası. Boş yer yok hiç.
Arkadaşlar şuradan Skywars'un hemen server ipini göstereyim. Skywars mi diyor? Böyle yazıyor değil mi? Yani oyuna bak. Yani altmış dört kişi varmış, iyi. Ama full diyor nedense, yanlış bilgi göstermeyin arkadaşlar. Yanlış yere girdim. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Olmaz ki. Server attı ben. Neyse şundan. altmış dokuz kişi girsen artık be. Full diyor ya. Neyse Hunger Games'e oynamayı boş ver lan. Şu mekanizma çok iyi arkadaşlar. Atıyor direkt. Oo, bunlar neyin nesi? Girdim arkadaşlar. Evet, en sevdiğim yer. Burada kesin deathmatch'e kalırım. Ya büyük konuşmayayım yine de ama hayırlısı. on beş dakikayı geçmeyeceğim arkadaşlar. Yani beş dakika sonra bitireceğim videoyu. Çünkü YouTube almıyor. Belki de ölebilirim yani beş dakika bir Hunger Games mi sürecek ama Minecraft'ın özelliği bu. Yani direkt oyunu başlar başlamaz deathmatch'e veriyor. Evet, deathmatch. Deathmatch olabilir mi bilmiyorum. Ama belki olabilir. Yani inşallah olur. Sonra bir de Minecraft P çok önemli bir şey var ve çok bir şey var. Yani ortayı bulmak istiyorsanız da ortayı bulmak istiyorsanız da şurayı, yani buraya bakarak anlayabiliyorsunuz. Olmak üzere arkadaşlar. Bir dakika var. Ya abi tamam olmayın işte ya. Adam gibi dürüstçe oynayalım.
Hiçbiri de anlamıyor ki İngiliz zaten. Türk kız var mı? Kız gelmiş Hunger Games oynamaya böyle iş mi olur rezaletlik. <laughs> Neyse. Başlıyor. üç, iki, bir. Evet, başladı. Hemen hızlıca şöyle şuradaki chest alalım. Güzel. Kaç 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 hemen. Bir de hemen başladıktan sonra bir on beş saniye işte yine daha yeni gelen mesaj on beş saniye bekleme süresi veriyor. Yani nasıl desem üst giymem bilmiyorum. on beş saniye sonra dalabiliyorsun adama. Ha, ben de bir adamı takip ediyorum şu an. Adı neymiş? İnşallah de durmaz ve taş çıkarmaz. Bu arada adam vuruyor adam. Öldüm. Wow, bu nedir ya? İki maçtır ölüyorum. Deathmatch'e kalıyordum ben. Neyse arkadaşlar. İki dakikamız var. Bitirsem şurada bir parkur var. Parkur mu? Ya burada ben, ben de parkur diye bir şey yapamıyorum. Yani anca Minecraft'ta birkaç iyi parkur yapabiliyorum da. Ya burada hiç iş olmaz ya. Yani gerçekten arkadaşlar burada Minecraft parkuru hiç yapılmaz. Baksanıza hiç gitmiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük video öbür videolarımıza devam edeceğiz Hunger Games'e falan. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.